İyi günler. Bugün yirmi dört Mart iki bin yirmi beş günlerden hafta başı pazartesi. Haftaya biliyorsunuz bu ay bitiyor. Mart ayı bitiyor. Yani ilk çeyreği yılın bitiyor. Hemen ertesinde salı günü feci sallanan bir yılla karşılaşacağız. Ee, ne diyeyim, çeyrekle bir Nisan Trump'ın ekstra vergi tarifeleri koyacağım dediği bir dönem. Piyasalar yine çok sallanacak. Dolayısıyla bu haftaki verilerde, e, çok sağlam yatırımlar yapmamız lazım. İçerideki sağlamlık apayrı bir yerde. O, e, nereye ne olacağını şu anda bilmiyoruz. Günlük veriler izlenerek anında verilere göre elde döviz olduğu sürece tepki verilmeye çalışılıyor. Ben şimdi size TEFAS fonlarının Cuma günü kapanmış haliyle getirilerini vereceğim. Bu arada da üzerlerinde kişisel yorumlarımı yaparım. Buna göre zaten bantta da görülüyor. Yatırım tavsiyesi değil, birikim ve yatırım eğitimidir. Ve geçmişteki zaten devletin resmi sitesi olan TEFAS'ta gelen verileri size yorumluyoruz sadece. Ben kendime göre oradaki rakam yorumluyoruz. Öyle söyleyelim. Hiç fonları bilmeyen arkadaşlar herhangi bir bankadan tek bir hesaptan bütün bu fonları alabiliyor. E, katılım faiz e, hassas e, bankalar da bunların hepsi bulunmuyor. Sadece faiz hassas olanlar satılıyor. Normal ama piyasa bankalarında hepsini faiz hassaslar dahil alabiliyorsunuz. Çok küçük paralarla bile ortak olunabiliyor. <clears throat> Yalnız yeni geçen bir sistemle her defasında sadece yüz liranın altında sipariş veremiyorsunuz. yüz bir lira, yüz yirmi lira, yüz otuz lira mümkün. yüz lira altında, dolayısıyla eskiden yüz liraya beş çeşit alıyordum ben size. Artık yüz lirayla e, tabii küçük küçük çok onun getirisi yüzde yüz olsa ne olacak yüz liranın yüz lira olur ama günlük kademeli almanız için e, bütün varlıkların diyebilirim yüzde doksan, doksanı var, yüzde yüzü yok. Kredili konut yok bir kere. Kaldıraç yok. bire sekiz, bire dokuz yok. Ama daha yani işte klasik varlık kıyaslamasında burayı kullanabiliriz. Bazılarına vergi konduğu için iyice tadı kaçtı. Eskiden yüzde on beş vergi yoktu. Altın fonları, para piyasa fonları, borçlanma araçları fonları gibi e, sıfır vergiyleydi. Artı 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 karın yüzde on beşini, bir yandan da zaten yönetim ücretleri giriyor. Onlar da kesiyor. Yönetim ücretleri bu vereceğim rakamlardan düşürmüştür arkadaşlar. Vergiler aldığınız tarihte ne vergi varsa ona uygun. Mesela geçen iki sene önce alanlar o fonları bozarlarsa e, vergiye tabi değiller. Ama yeni alan biri aldığı fiyatta, aldığı gündeki vergi oranlarına tabi.
E, aynı fondan bile yirmi kere alsa ilk aldığı o günkü vergi kuralları, yani her bir tek alım ayrı ayrı ele alınıyor. Sanki ayrı ayrı buzdolapları almışsınız gibi düşünün. Ee, oradan dediğim gibi sattığınızda vergi kesiliyor. <clears throat> Satmadığınız sürece karşınızda veya hesaplarınızda o büyük, daha büyük rakamı görüyorsunuz. Ee, yönetim ücretleri günlük kesiliyor. Onları görmüyorsunuz, hissetmiyorsunuz ama onlar da güzel bir yandan götürüyor ama vergilerin yanında solda sıfır, yani yüzde iki beşler falan diyor. Bir yüzde on beşini alıp götürüyor karların. Ama diğerleri de bütün kullandırdığınız paranın yüzde üçünü beşini. Yani pahalı olanları kırmızı işaretledim, size göstereceğim. Cuma günü çok sert hareketler oldu. Onun için dolar patladı. Kontrol edemediler. kırk bir liralara kadar çıktı. Artık hangi saatlerde kontrol edildiyse yirmi küsur milyar, yirmi üç, yirmi dört, e, dediğim gibi rivayetler çok da önemli değil yani. on dokuz olsa ne olur, yirmi üç olsa ne olur. Şu anda bugün ne satıyorlar? Bunları akşamleyin göreceğiz. Önümüzdeki haftaya yansıyacak. Ee, burada tabii önemli bir karar var. Bugün biraz ön konuşmayı yapıyorum. Vaktimiz çok yok. Saat bir, yarım saat alım yapabilirsiniz. Bir buçuğa kadar e, alım emri verebilirsiniz. E, ben kendim nasıl yatırım yaptığımı size söyleyebilirim. Size nasıl yatırım yapacağınızı söyleyemem. Çünkü herkesin bireysel risk alma iştahı farklıdır. E, şu anda olabildiğince riski ikiye bölmeye çalışıyorum. Bir kere para piyasa fonlarında faizler de yükseliyor bir taraftan. Piyasa faizleri, mevduat faizleri düşeceğine program çalışmadığı için tersine döndü, baş aşağı döndü. Faizler artıyor. Ee, işte dövizler satılıyor. Bakalım bu hafta dengeye getirebilmeye çabalayacaklar ama malum e, iç sorunlarımız çok büyük. Yani iç sorunlarımız çok büyük. E, nereye gidecek, ne olacak, gösteriler sürecek mi, ambargolar, boykotlar başlayacak mı gibi ana muhalefet partisi ve diğer bütün partiler birlikte hareket ediyorlar. Olayı basite indirgeyemeyiz. Basite indirgesek zaten bir gecede yirmi üç milyar dolar kaçmazdı. Geceliğin cumartesi, pazar günü e, merkez bankaları, bankacılar ani gece toplantıları, gündüz toplantıları yapmazdı. Olay basit değil. Olay çok büyük tehlike var. Dolayısıyla bu ortama göre sağlam yatırımda bulunmakta fayda var. Bastırırlar, bastıramazlar, doları kontrol ederler, satarlar. Buna göre yatırım yapılmaz arkadaşlar. Tamam mı? Bunlar anlık alım satımlarda etki edebilir. Uzun vadeli yatırım buna göre yapılmaz. Onu söyleyeyim. Sağlam, güvenilir. Onun için sonuçta niye gidiyoruz? Kredili konut alıyoruz. bire sekiz, bire dokuz var. Buralarda ne oyalanacağım lan? Buraları vakit kaybı. Ha, bu arada kredili konuta da kısaca değineyim. Twitter'da açıkladım. Hamdi abi beni eleştirmiş.
Bir iki konuda cevaplarını Twitter'da verdim. Ama çok basit, hemen hızlıca söyleyeyim. Konutta işte iki, üç, dört kredi nerede veriyorlar diyor insanların. Arkadaşlar benim kendimin iki tane kredisi var, tamam mı? Konut kredisi. Çevremde beni takip eden üç dört alan var. Burada tabii ki banka zaten kapının önünden geçene gel sana iki üç eve kredi verelim demiyor. Zaten yani bunu ben bahsetmeyi abes bulurum. Şöyle söyleyeyim. Ödeme gücünüz varsa, aldığınız evlerin fiyatı tutuyorsa bankalar size iki, üç, dört, beş tane de mortgage verir. Hala da veriyor. Ama ikincilerde artık çok anlamı kalmadı. Çünkü eskiden yüzde yirmiye seksen, yirmiye seksen hepsine veriyorlardı. Artık ikinci evde yüzde on on beş veriyorlar. Dolayısıyla ama bundan diyorum ya dört sene, beş sene olan önce alanlar daha belki de beş sene, altı sene neyse aldıkları süreye göre yıllar boyu iki üç kredi rahatça ödüyorlar. Yani benim imza törenime gelen biri oradaki kişilerle görüşebilir. Kaç mortgage'ın var aynı anda? Kaçını yapıyorsun ve büyük gelirler gerektirmiyor. Neden? Karısı da gelir alıp birleştiriyor. Kendisininkini birleştiriyor, bordrolarını. Artı daha önce aldığı iki evin kiraya verip kira kontratlarını da üstüne eklediği zaman banka diyor dükkan senin. Yani iki ev, üç ev gidiyorsun. Heh. Dolayısıyla e, bunları bilmeden milletin kaç lira geliri var ki iki ev alacak, üç ev alacak. Yani bunu bilmiyorsak zaten burada ne diye beş senedir dört yüz on beş bin kişi beni izlesin. Yani onu söyleyeyim. İki, faizler yükseliyor. Geçmişte alanlar karlı. Kendisi de söyledi zaten. Daha da karlı olacak. Çünkü faizler enflasyon daha beter artmaya başladı diye. Enflasyonun artması krediyle borçlananların en sevdiği yatırımdır. Değil mi? Yani en sevdiği. Çünkü ödemeleri sabittir. Hiç artmayacaktır. Ve bireysel konut kredilerinde. Yani kiralar yılbaşında maaşları doğal olarak zamlarını alacaklar. Asgari ücretlilerse bile, yazın hiçbir zam gelmese bile. Kira kontrat süreleri geldiğinde ortalama enflasyondan hesaplandığı için artık zaten enflasyon kırk yedi, o elli altmış geliyor kira artışları. Oradan da bir sıkıntı yok. Zaten konut dediğimiz yatırım bir hafta sonra al, bir hafta sonra sat yatırımı değil. beş yıllık bir yatırım. beş yılın sonunda sıfır, sıfır gelir vergisi sattığınız zaman, başka yumurta, salatalık satsanız sizi zabıtalar alır böyle vermiyor musun vergi diye götürür. Ama işte bu fonlarda bir tek bir de hisse senedi fonları, Türk yerli hisse senedi fonlarında milyarlar da kazansanız sıfır vergi veriyorsunuz. Hiçbir vergiye tabi değil fonlar.
Ama dediğim gibi bu iki fon. Diğerleri yüzde on beşliler falan var. Ön girişi uzunca yaptım ama dediğim gibi bazı yanıtlar vermem gerekiyordu. Burada vermiş olayım. Yani çünkü ben karşı tarafta Hamdi abiyi falan meşhur yapıp de kanalların çok izlenmesini çok istemiyorum. O yüzden isimleri söylüyorum. O yoksa ne oluyor? Önüne gelen bana bir şeyler atıp cevap vermemi istiyor ki adamın kanalı izlensin diye. Zavallı garibanlar dört yüz bin, dört yüz on beş bin, nerede? otuz bin, kırk binden bir yerlere gelir miyiz? Birilerini o, o, sarsak diyor. Biz kendimizi ispat etmişiz arkadaş, tamam mı? Biz, bizim yeniden ispat etmeye ihtiyacımız yok. Ee, her gün her kararda e, kesin bilmek gibi bir hedefimiz de yok. Bir tane doğru hedefimiz var. Mal ucuzken alınır, adet biriktirilir, gram biriktirilir. Dandik fiyatlar, kağıt fiyatlar, T L'dir, dövizdir, dolardır falan umurunuz olmaz. Önemli olan adettir. Kaç kilo altının var? Kaç kilo gümüşün var? Kaç tane fon payın var? Fon paylarını ikiye katladın mı? Adet, adet. Diğeri Andersen yüzde seksen, yüz eriyen para cinsiyle ben neyi ölçeyim lan? Her tarafı dökülüyor. Bakın dolar için de aynı şey geçerli. Şu anda iki bin yirmi beş yılındayız. iki bin yirmi yılından bu yana her dört doların dördü biri gitti. Yani yüz bin doların varsa artık yetmiş beş bin doların var. Eriyor, hepsi eriyor. O paralar cinsinden ben diyeceğim ki ben zenginleşiyorum, fakirleşiyorum. Zavallı. Zavallı olursun. Tamam mı? Reel enflasyon adede bak arkadaş, adede gerisi Andersen. Reel enflasyon dediğinin karşısı zaten dolar da yerlerde sürünüyor. Birazdan anlatacağım. E, işlerine geldiğimiz dolar cinsine kazandın. Yani bunlar fıs işler. Boşuna tartışmayalım. Biz geçelim işimize bakalım. Adet arttırın. Adet, adet. Güvendiğiniz varlıksa adedini arttırın. Hisse senedidir, işte fondur, altındır, gümüştür, payları arttırın. Gerisi hiçbir anlamı olmayan şeylerdir. Aynı uzun süre kalalım falan beklemek, o da Andersen bir savdır. Yani bekledik, çok iyi para kazandık. Arkadaş sen o bekleme sürende biz iki sene dünyayı ikiye katladık, geri geldik. Ha ben şunu söylemiyorum zaten kanalımda. Her akşam alın hisse senetlerini, ertesi gün satın gün içinde beş kere. Zaten fonlar o işe uygun değil. Hisse senetleri anlık atılıp satılabiliyor, alınıyor. İşte hisse fon komisyonlarını veriyorsun. Komisyoncular çok mutlu oluyor. Ne kadar çok alıp satırsan, ne kadar çok kağıt değiştirirsen. Ama söylüyorum yani biz de trend değişiminde dur abi biz girdik bir kere çıkmayız buradan on sene falan, yok öyle bir şey. Ben o sürede yüzde kırk elli parayı başka yerde kazanır. Gelir yine o sevdiğim fonlara girerim. Bakın geçen gün borsa hisse senetleri ne kadar çok düştüğünü size bugün göstereceğim.
E oradan ondan önce de düşüyor. Yani yüzde elli ucuza almak varken neden bekliyorsun kardeşim? Ha şimdi artarken hemen alalım mı? Kademeli. Yüzde iki, üç, beş önde gitsin. Önemli değil. Zaten bir haftada yirmi beş otuz kaybettiler. Onun için söylüyorum. Adet arttırma zamanı trend değişimidir. Trend ne zaman değişir? Faizler düşerse değişir, çıkarsa değişmez. Borsanın şu anda hiçbir umudu yok. Ölü zıplaması yapabilir. Neden umudu yok? Faizler yükseliyor. Yeniden para piyasa fonları yüksek para verecek. Yani bugün güzel verenler olabilir. Yüzde beş, altı, yedi. Sonra ne olacak? Sonrası yok. Trend değişmedi. Trend değişmesi için doların otuz sekiz lira değil kırk, kırk beş, elli, elli beşe gidip faizlerin de otuz sekiz, kırk, elli, altmış, seksen, yetmişten anladınız mı? Düşmesi gerekiyor. Bunun dışında trend aynı trend. Sen gün içinde biraz da sen oyalan. İşte bütün dünya yalan, biraz da sen oyalan olur. Onun için onu tuttum, bunu değiştirdim, hiç kımıldamadım. Yanlış bir yatırım stratejisi. Hiç gerek yok o zaman. Yani onu yapacaksan al altını yat uyu. otuz sene, kırk sene aynı güzel getiriyi alırsın. kırk senenin ne uğraşacaksın? Ona komisyon, buna komisyon, buna komisyon. Vergiden de muaf, fiziki koy altına beş kuruş vergisi yok. Yani ne uğraşacaksın öbürleriyle? Böyle aldım sattım. Onun için benim için uzun vadeli o anlamda yatırım yoktur. Trendlerde değiştirmeyeceksen bomboştur. Yani hiç yatırımcıyım deme kendine. Bir, bir tutuyoruz işte, deniyoruz bir şeylerde. Yani trader'ım ben, trader'ım de. Geçelim arkadaşlar, hemen verileri size yansıtayım. Bakın çok uzun süre geçirmeyelim. on dakikamız geçti zaten. on dakikada çok hızlı anlatacağım size bugünkü durumu. Zaten bakın haftalıkta e, bakıyoruz. Bu ilk trend. Zaten ne görüyorsunuz? yüzde yedi nokta dörtten beş, beşlere kadar getiren dörtlere hepsi altın. Bakın sapsarı zemin. Ha, içinde sarıyla yazılmış kıymetli madenler fonları var. Siyahla yazılmış katılım fonları var. Bunlar faizsiz finansman. Ama altın alıyorlar. Ee, yüzde yirmi kısmına faiz vermeyip kira sertifikasıyla e, ne diyelim katılım geliri falan gibi işte anla, uydur kaydır. Dolayısıyla bunlar da altın fonu. Tamam mı? Öyle söyleyeyim. Sarı, sarı zemin gördüklerinizin hepsi. Araya bu hafta petrol girmiş. Petrol yılbaşından beri kötü performans veriyor. Yüzde yedi. Ama bu hafta yüzde beş buçuk artmış. Yani bir yıllık kadar artmış. Ee, bu da arızi bir durum ama azar azar diyorum ya da petrolle işi olanlar bunu bağlayabilir hedge etmek için kendini. Yine altınların arasına bir tane sağlık sektörü fonu yabancı girmiş. O da yüzde beş getirmiş.
E, Inveo portföy birinci değişken fon yüzde beş. Ama kısa vadede yani pil teknolojileri dört buçuk, dört, bunlar kötü getiriler değil haftalık. Ama bu hafta yani altın öyle bir hamle yaptı ki, neden yaptı? Altın arttığı için değil. Döviz çöktüğü için bütün bunlar yukarı fırladı. Bütün bu Amerika, emtia, Amerika, emtia, pil teknolojileri, petrol de aynı. Petrolde bir artış falan olmadı. Döviz kurlarımız öyle kötü çöktü ki cuma günü. Bunlar cumanın akşam verileri. Dolayısıyla hepsi bir anda yukarılara tırmandı döviz cinsi olanların. Anladınız umarım. Döviz artışından. Zaten bakın şu tepede yirmi dört Mart, yirmi bir Mart girilmiş kaynak iyi gelir nokta net. Dolar bakın son bir haftada yüzde üç altmış artmış. Yani eskiden biz sıfır on beş, sıfır on iki falan diyorduk. Bir ayda hemen zaten bu haftanın artışıyla dört yirmi beşe yükselmiş dolar artışı. E, dolar e, bakın altı ayda sadece yüzde on bir artmış. Burada bu kadar artmasına rağmen. Bir yılda on sekiz kırk. Bunu kıyaslamanız için koyuyorum kırmızı kısmı. E, bu, bu, bu durumda doların aşırı baskısından hepsi biraz serbest kaldı. Bütün dolarla hesaplandı. Altın dolarla hesaplanıp doların baskılı olmasına rağmen böyle muazzam getiri getirdi. Yani normalde dolar kurları öyle sene sonundaki elliler melliler şeyde forwardlarda verilen gibi olursa yani yüzde yüzü falan elinizi öpsün yüzde yüz. Döviz kurlarını tutamadıkları takdirde sata sata tefeci faiziyle toplanan bunu unutmayın. Bunun içinde dolar bastırılmış kuru var. Altın bu kadar rekor kırmış olsa bile. Evet, e, bundan sonra üç ayla hemen e, sunuyorum. Yine zaten olduğu gibi altın, hiç vakit kaybetmeyelim. yüzde yirmi sekiz yirmi üç. İçindeki altın oranına ve şekline göre e, değişebiliyor. Niye bazıları yirmi iki, bazıları yirmi sekiz diye. E, çünkü kağıt altınlar var, S'ler var, fiziki altınlar var. Farklı verimler. yüzde yirmisinde fon yönetimi istediği şekilde yatırımda tuttuğu için bu farklar oluşuyor. Gayet doğal. altı aylığa geçiyorum verimle. altı ayda da arkadaşlar tabloda değişen bir şey yok. Altın ağırlıklı görüyoruz. Bir iki tane Fonera birinci değişken fon yüzde otuz üç. E, Repia portföy ikinci değişken fon yüzde otuz. İçlerinde belki de çok altın var. Çünkü altından <laughs> başka hiçbir şey göremiyorum ben buralarda. Dolayısıyla bir de bakın Azimut Kıymetli Madenler Fonu diye geçiyor. Katılım fonu. Tamam, kıymetli mi? Adı değişik. Onu da sarı yapalım. Ondan sonra ne var? Jet. Ha, bakın bu farklı. Savunma sanayi. Burada da biliyorsunuz Türkiye'deki savunma sanayinden de güçlü bir e, Aselsan firması var içinde. E, borsadaki bütün hisseler düşerken o neredeyse kayıpsız gibi falan kalmış ama yani e, tek niye? İşte silah sektöründe Zaten tekstil bitti, ayakkabı gitti, otomotiv pif pufladı. Geriye bir kaldı şey, savaş sanayi. E, işte o da e, burada sadece bir firma var içinden. Öyle e, Havelsan, Taimai falan yok. Burada sırf şey var. Hmm, anladınız siz. E, demin bahsettim size. Şimdi geçelim şeye. E, tabii yabancı e, ha, havacılık ve savunma fonları da var içinde. üç altı ayda ne olmuş? yüzde otuz dokuz otuz üç. Dolar ne kadar artmış? on bir. Yani dolar dışı yatırımların hepsi neredeyse üçe katlamış doları. Bu tabii doların verimsizliğinden değil, dolar e, doların Türkiye'de aşırı bastırılmasından kaynaklanıyor. Bunu gözden kaçırmayalım. Hemen yani ileride de çünkü bir yay gibi geri zıplayabilir ilk fırsatta. Şimdi gelelim, e, ben hiç dolar almam bu arada, bunu bilin. Yani dolar artsın diye beklemiyorum ama bastırıldığı bariz şekilde gözüküyor. Yani asgari ücret bile altı yüz altı yüz elli dolara geldi. Normalde iki yüz elli, üç yüz elli, hadi bilemedin dört yüz dolar gören asgari ücret e, şu anda altı yüz doların üzerinde dolar bastırıldığı için. İçeride hiçbir halta yaramıyor, yurt dışında çok para ediyor. Evet, geldik bir yıla. Bir yıllıkta karışık bir tablo görüyoruz. Tabii üç tane altın fonu var yine aralarında. altmış bir, altmış iki. E, dolar on sekiz arttığı için onu üçe katlamışlar hepsi. Yani kötü getiriler gibi değil mi? yüzde yüz enflasyonda para kaybettik. Yani doların dört katı kazandık arkadaş. Yani sen şimdi böyle, çünkü arkadaşlar mezura ile oynadığınız zaman bütün veriler hatalı çıkıyor. Doları baskıladığınız için şu an bütün veriler çok çok hatalı önümüze gelen. Ee, konutlar da aynı. Bu fiyata Miami'de ev alırım. Alırsın, doğru. Ee, hemen sat o zaman. Sat, çevir dolara. Tamam, bak yükseliyor. Kaçıyor ipin ucu. He, bu, bu yarın elli altmışa çıktığında Miami'de ev alamazsın artık. Madem öyle düşünüyorsun. Ee, fiyatlar birbirine bakarak dolara göre falan oluşmuyor piyasada. Evet arkadaşlar. Pardüs portföyün hisse senedi yetmiş altı buçuk, altın fonu, Nurol borçlanma araçları, e, tahviller. Tabii bunlar son hafta feci para kaybettirdi. Öyle söyleyeyim size. Zaten haftalık verimleri şurada. Bakın sıfır beş. Yarım puan. Gördünüz mü? E, hisse senetleri zaten kaybetti. Diğer borçlanma araçları bakın sıfır yedi, sıfır dokuz. Bunlar bakın altın yüzde beş altı artarken yani bunlar böyle eksiden hallice. Öyle söyleyeyim. O kadar. Son iki üç günleri eksi zaten. Hafta diye kurtarıyor.
Borçlanma araçlarını. Para piyasa fonlarında desek zaten artık onlar yükselecek. Çünkü faizler artmaya başladı yeniden. Burada biraz daha artış bekliyoruz ama bu artışlar, borçlanma araçları, para piyasa fonları ülke ekonomisi için bir felaket. Bunlar bütün şirketleri, esnafı falan batırıyor. Bankalar diyorum ya size artık yüzde elli ile falan ticari kredi veriyor. Adam zaten nefes alacak hali yok. Piyasa durgunlaşıyor. İç olaylardan sabah ben bir örnek verdim. E, günde altmış ürün satan arkadaş bir ürün satabilmiş e, şeyde, internette. yirmi değil, ben yirmi yirmi beş diye aklımda kalmış. altmış ürün satarken bir ürüne düşmüş günlük satışları. Bu bütün sektörleri, şirketleri saracak, onu bilin. Durgunluğa giriyoruz. Faiz aşırı yükselirse zaten en zengin yüzde yirmi hiç etkilenmiyor. Onlar yırtar. Hele pasif gelir alıyorlarsa onlar yine yüksek fiyattan faize verir. Altında tutar. Yurt dışında yatırımlar yapar. Ama diğer bu harcamasınlar diye baskılanan grup leş, leş oldu yani. Onu mu satın alsak lan? Leş. Yani. Gelelim üç yıllıklara. üç yıllıkta sekiz yüz otuz yedi. Burada gördüğünüz gibi hisse senetleri ve değişken fonlar altı yüz sekiz yüz gibi yerli hisselerin hepsi birinci. Bunlarda vergi de yok. Bunlar neden böyle üç yıllıkta? Dediğim gibi döviz çok az artmış durumda. Türkiye enflasyonunun üç yılına göre çok az arttığı için bunlar da e, yabancı e, ülke hisseleri rekordayken de bunlar e, görünmüyordu burada, öyle söyleyeyim. Altın da görünmüyordu. beş yıllığa gidelim. Burada da bakın iki bin beş yüz doksan iki tane portföy fonu var. T L cinsi yirmi dört yirmi beş kat olmuşlar. E, çünkü dolar kuruyla hesaplananlar yine çok çok aşağılarda. Bakın ta buralarda bulursak. İşte bakın şurada e, ah, petrol var. yüzde bin yüz yirmi üç artan. E, sağlık sektörü var. Yüzde bin yetmiş bir, bin altmış dört. Altın, gümüş. Bakın altın, yabancı hisseler, petrol. Bunlar ne kadar birbirine yakın? Yüzde bakın beş yılda. Peki neden bizimki kopuk? Yani bizim hisse senetleri he, topuk yapmışlar, şeyi kopuk yapmışlar. E, dolar döviz kurlarını baskılamaktan bu durumda gözüküyor. Şurada ayrıca yönetim giderleri çok yüksek olanları bakın şöyle işaretleyeyim size. Yüzde üç noktadan başlayıp altıdan Böyle insafsızca şey kesenler var. E, fon yönetim ücretleri. E, gittikçe de arttırıyorlar. Bunlar alındığında sabit kalmıyor. Buralara çıktı. İki buçuğa kalan olanları telin etmek için onları özel işaretliyorum böyle kırmızı zeminle. E, bunu bilin. Bunlar ama günlük düşürmüş hali bu fiyatlardan ama yani geçmişte iki olup şimdi üç buçuğa da çıkmış olup geleceği de karanlık olabilir. Onun için çok uzaklara bakmayın. Bir şeyler alacaksanız bunlar tamam size bir fikir verdi. E, haftalıkta bakın size mesela tersten göstereyim. Şuraya bak abi, bir haftada Neo Portföy birinci hisse senedi fonu yüzde otuz bir nokta üç zararda. yirmi sekiz altı. Bankalar yüzde yirmi altı yirmi yedi, bütün bankaların endeksi düşmüş. Ee, çok ucuz banka endeksi. Yani ucuz derken <laughs> en çok onlar düşmüş son bir haftada. Son bir ayda da kayıptalar. on üç, on beş, on dört. Son üç ayda da kayıptalar. Son altı ayda da kayıptalar. E nereye ne kaldı? Son bir yılda. Ha, şimdi siz altı aydır, bir yıldır bekliyorsunuz buraları. on altı on yedi getiriyle. Dolara bile yaklaşmamış. E sonra geri gelince işte gördünüz mü ödüller geldi falan. Andersen geç onu bir kere, tamam mı? Sen trendde değiştiğinde hisse senetlerinde hala duruyorsan aceminin önde gidenisin, tamam mı? Kazanmış da olsan ölçeklenemeyen kazanç, yanlış kazançtır. Tamam? Onu söyleyeyim size. Ben satar çıkarım arkadaşlar. Çok az örneklik böyle yüzde üç beş portföyümde kalır. Her zaman vardır üç beş yabancı, yerli, e, M T A gruplarından. Ama ağırlığımı en baba kazandıran neyse o yıl orada tutmaya çalışırım. Ağırlığımı gördüğünüz gibi ne kazandırmış son bir yılda? Altın. Değil mi? Evet, tamam işte orada tutmaya çalışırım. Kurlar baskılansa da. Evet, e, bugünkü yayını yine haftalığı size getireyim. En son e, ona işaretleyerek. E, ama yani bunu getirmenin hiçbir faydası olmadı. Hepsi sarı. Nereye gideyim? Üç aylığa mı gideyim ya? Aylığa gideyim. Hadi birkaç fon girsin işin içine. Bak ne, belki onlar işe yarar. Bak Jet var. Marmara Kapital Hisse Senedi Fonu dokuz dokuz getirmiş. Teknoloji getirmiş bak dokuz buçuk. Hani bir şeyler katayım abi diyorsanız ha, işte yani onlar gözüküyor altının arasında. Yoksa altın, altın, altın. Yani hep altın diyorsun abi. Nasıl demeyeyim? İki senedir hep ön lider gidiyor. Nasıl demeyeyim yani? Evet. Saat bir yirmi üç, yedi dakikada varsa karar verdiklerinizi almak isteyenler bugün sipariş verebilirsiniz. Çok büyük oynamalar o akşam saatlerinde, bu saatlerdekilere çok bakmayın. Sabah saatlerinde çünkü e, Bunlar bir yere kadar yükselir. Akşam kapanış saatinde yurt dışı da açılırken orada patır patır geri gelebilirler. Yani günlük oynamayın burada. Trend, trendde varsa trende oynayın. Benim tavsiyem o. Çünkü fonlar yanlış yer. Günlük oynanacak, anlık saatlik oynanacak yer fonlar değil. Almanla satma arasında üç gün zaman kaybedersin. Hisse senetlerinde de iki gün kaybediyorsun Almanla satma arasında. E T F'ler var, E T F, tamam mı? Onlar işte anlık geçiyor, anlık satıyorsun. Altın içinde var ya S bir gibi. Onlar iyi mesela. E, para fonlarında da aynı bankanın para fonunu saniyesinde bozabiliyorsun. Diğerlerini öğlen bir buçuğa kadar emir verirsen saat dörtte beşte geçiyor. E, o gün alamıyorsun fon. Yani sattın parayı aldın, altını alamazsın. Yani fon olarak alamazsın. Fiziki alırsın. Para senin paran. Evet. Herkese bol kazançlı, neşeli, iyi bir gün diliyorum. Ee, gerisi sizin bileceğiniz. Görüşmek üzere.